Elif Gelin'in sunum masası ahşap bambu ve beyaz kombiniyle dikkat çekiyor. Keşkek, brownie, poğaça, pırasalı börek, içli köfte, ıslak kurabiye ve tart masadaki lezzetlerden bazıları.
Elif Nur'un sunum masasındayız hanımlar. Elif Nur'cum neler yaptın? Tıp tıp keşkek görüyorum.
Evet. Keşkek bizim düğün yemeklerimizde genellikle yapılıyor. Benim de annemin keşkeği çok meşhurdur. Çok güzel yapar.
Şimdi düğün hani e, böyle yaptınız, düğünde yaptınız. Nerede dağıtılıyor bunlar?
Ee, gündüz damat evinde dağıtılıyor.
Ha, damat evinde, hani gelen misafirler için.
Evet. Evet.
Sadece keşkek mi yapılıyor?
Yok, pilav, yine et yemeği vesaire ama önemli nokta keşkek oluyor.
Neden keşkek yaparlar? Hiç sordun mu? Neden keşkek?
Hayır, sormadım ama lezzeti...
Ge evet, çok lezzetli. Yani birçok e, yörede illa olmazsa olmaz keşkek.
Evet.
Evet, biz Antalya'da da gittik keşkek, hatta bu buğdayı dövdük falan yani.
Evet.
Enteresan adetler var.
Yoğurtlusu.
Tabii etlisi, tavuklusu. Ellerinize sağlık. Peki Sinop yöresinden bir şey göremiyorum.
Evet.
Çorlu'dan ne var?
Çorlu'dan da yok. <laughs> Çünkü Çorlu'nun bir yöreseli yok.
Peki o zaman Elif'in mutfağından ne var desek?
Ben poğaça yaptım. Mercimek köftesi yaptım.
Sen yaptın.
Evet. Bu şekilde magnolia yaptım.
Bravo. Bu şekilde magnolia.
Yani evet, benim usulümle magnolia. Bugün her şey bana özel.
Hmm. Hadi bakalım.
Bu şekilde tart kalıbında bir kek yaptım.
Bu şekilde.
<laughs> Evet.
Bu şekilde yaptık. Evet, bu şekilde bir efendim bulgur salatası var.
Karıştırdım onu da.
Bulgur mu deniyor? Şalgamlı bulgur salatası mı?
Evet. Evet.
Bu moda oldu şimdi değil mi?
Evet.
Kuskusu şalgamla haşlıyorlar, bulguru e, şalgamla ıslatıyorlar.
Evet, çok moda.
Ha, şalgamlı kısır yapıyorlar
Evet.
Evet, evet.
mesela.
En çok onu yapıyorlar.
E, bunu sen haşladın mı bulguru? Pişirdin mi birazcık?
Bunu arkadaşım yaptı. Ben karıştırmasını yaptım.
Ha, karıştırdın.
Ama çok şık duruyor bence.
Tamam.
Mor rengiyle bu şekilde.
Evet, rengi çok güzel. Bence de. Börekler?
Börekleri yengem yaptı.
Hmm.
Pırasalı börek.
Olmazsa olmazımız her gelinin masasında ne var? Efendim içli köfte ve sarma. Fix değil mi? Fix menü.
Evet.
Ha?
Evet.
Kim yaptı onları?
Gelinler özel. Ee, en yakın komşumuz yaptı. Sarmayı da en yakın arkadaşım sardı.
Çok güzel. Ve tabii olmazsa olmazımız efendim. Arpa şehriye salatası. Gelinler bu arpa şehriye salatasına pek bir düşkünler. Neden acaba? Sen mi yaptın bebeğim?
Onun da karıştırmasını ben yaptım aslanım.
Vay vay vay. Peki o zaman ellerinize sağlık hepinizin. Ee, nasıl buldunuz sunumları? Bilgeciğim senden başlayalım mı canım?
Evet.
Hadi bakalım.
Özellikle tabak takımlarını çok beğendim. Hani yani mağazada görsem benim de alabileceğim bir tabak takımı.
Hmm.
Çatal bıçaklarını da aynı şekilde. Çok hoşlar.
Uyumlu yani.
Evet, ben çok beğendim.
Evet.
Sadece keşkeğin sunumuyla alakalı bir yorumum var. Birazcık fazla dağılmış hani.
Hmm.
Yani biraz daha özenli olabilirdi. Bizde de keşkek var. Hani tadı nasıldır, farklıdır bilmem ama bizde bu şekilde değil, salçalı değil. Bizde üstüne ufak bir salça dökersin.
Ya, yağ yakıyorlar değil mi?
Evet, evet.
Bazı yerlerde de demek bunu salçayla
Tavuklu.
Bu biraz
pişirmişler.
Evet.
daha çorbamsı olduğu için onun için dağılıyor. Ee, sizin yöredeki biraz daha katı olduğu için.
Evet. Aha, evet.
Macun gibi oluyor bazı yörelerde.
Evet, o biraz daha macun gibi. Bu biraz daha sulu olduğu için hani ne kadar dikkatli de koysam taşırken bile gidiyor yani.
Evet. Peki e, Şeyma? Hangi? Kayserili Şeyma.
Kayserili.
Şeymalı Kayseri Ordu. Kayseri Ordu. <laughs> Evet, Kayserili Şeyma ile devam edelim.
Ee, öncelikle bardakları gerçekten çok beğendim.
Ya
Değişik. Evet.
Aynı kendim
Yani
neden bu bardak?
gibi. Hem mükemmel hem de bana benziyor aslanım. Bakar mısınız?
Ya seni yiyeceğim.
İnce belli. <laughs> Yok, biraz yukarısı belli. <laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim yalnız. Uyum çok iyi değil mi?
Evet.
evet.
Çay bardağı, kaşıklar.
Aynen gerçekten.
Evet.
Ya her şeyde bir böyle yuvarlak tombişlik.
Evet.
<laughs> Yuvarlak tombişlik var, değil mi?
Ben.
Seviyorsun bu- bunları o zaman.
Evet.
Ha, anladım.
Kendimi seviyorum aslanım ben.
Kendine benzettin sen çay bardaklarını.
Evet.
<laughs> Aa, Elif Nur.
Ben bakın oradan da gözüküyorum.
Elif Nur. Hani biliyorsun Ajda bardağı var ya, bu da Elif Nur bardağı diyebilirsin.
Evet, bu da bana bardağı.
Havana atabilirsin. Kaça aldın bunları?
Elif Nur bardağı kızlar.
Evet.
Bunun e, altılı takımını e, üç yüz liraya aldım.
üç yüz T L. Evet canım, devam et Şeymacığım.
E, tabağını beğendim. Tabak takımını beğendim. E, sadece bu peçeteliklerdeki ahşap değil de evet yüzükler daha farklı olabilirdi.
Yüzükler mi? Hı.
Onun dışında masada hani ahşap kullanmışsın. Yani bunlar farklı olabilirdi.
Hı hı. Evet, şurada bir ahşabı var.
Sunumluklarda evet.
Börek de var.
Evet.
Yani burada hem gold detay var. En azından ahşap hiç kullanmayabilirdin. Ee, bir de şunu şöyle göstermek istiyorum. Belki kızlar göremiyor. Yani bunun yerine bir hani cam sunumluk olabilirdi, sürahi olabilirdi en azından hani böyle sunmasan.
Bu hazır olduğu için öyle sunum. Kendi yaptığım vişne suyu var orada. Onu cam
Öyle mi?
Evet.
Bir kaldırabilir misin cam sunumluğu?
sunumlukta sunum.
Şöyle bir dakika.
Cam sunumluğu sana zahmet ablacığım.
Ay çok pardon. Şöyle.
Ha, bunu bak ama ev yapımı olduğu için güzel olmuş değil mi?
Evet bu evet. Ama en azından hani özel olabilirdi.
Genelde ama bu masalarda çay mı aranıyor? Ne diyorsun Şeymacığım?
Evet, kesinlikle çay aranıyor.
Senle devam edelim.
Ben de aynı şekilde takımını çok beğendim. Kesinlikle ben de tercih ederdim.